Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün Şile Akçakese'deyiz. Çok garip bir isim var. Akçakese. Şile Akçakese. Kampı diye geçiyor burası. Buraya giriş ücretsiz. Yalnız araçla girerseniz sabahtan akşam 8'e kadar 40 TL ücreti var. Sonrasında eğer ertesi güne kadar kalacaksınız 90 TL daha alıyorlar. 90 TL daha alıyorlar. Bir sonraki gün sabaha kadar, yani akşamdan bir sonraki gün akşama kadar 90 TL alıyorlar. Onun için aracınızı girişteki otoparka girmeden hemen geriye park edebilirsiniz. Orada müsait yerler var. Sonrasında bir de buranın ayrı bir özelliği var. Dünyanın en pahalı tuvaleti burada. 5 TL. İsterseniz tuvalete girin, isterseniz üzerinizi değiştirin, İsterseniz abdest alın. Fark etmiyor. 5 lira vereceksiniz. Ama biz o şekilde yapmıyoruz. Size tavsiye ederiz. Bu arada buranın dalgalar bayağı fazla. Küçük oldu mu denize girin. Büyük oldu mu yukarıda orman var. Arkadaş kameramanımız göstersin ormanı. Orman tarafını. Oraya çıkartabilirsiniz. Çıkabilirsiniz yani. Mangal yasak burada. Mangal yapmak yasak. Ama ormanın o tarafta yapma ihtimaliniz var. Büfe burada var ama tuvalet fiyatını öğrendikten sonra büfe fiyatlarını hiç sormak istemedim. Arkaya bir kola 200-300 lira falan olur herhalde. Durum bundan ibaret. Buralar çok kayalık, pardon taşlık yerler. Birçoğu taşlık bölge. Onun için dikkat etmek lazım. Kumlu olan bölgeler de var ama genel anlamda taşlık. Haricen başka ileride hemen sağ tarafta giriş kısmı tarafında, o tarafı gösterir misiniz rica etsem. Orada şezlong bölüm var, aile tarafı. Oraya aile olarak girebiliyorsunuz. Şemsiye, şezlong sanırsam 25 TL'ydi. Su çok temiz, çok sıcak. Akşam bile bayağı sıcak oluyor. Gece burada kaldığınız zaman çok soğuk. Aslında tam olarak değil de sabaha karşı saat 3.30 ile 6 sular arasında bayağı soğuk oluyor.
Haricen 10 numara bir yer. Gayet güzel. Manzaralı. Bedava olması ayrı bir olay. Ama buraya mutlaka yiyeceğinizi içeceğinizi getirin. Yoksa buradan <laughs> donunuza kadar herhalde gidersiniz. Yakında köy var ama araçla gidilebilir. Yürüyerek gidebilirsiniz. Alışveriş yapmak isterseniz eğer. Çocuklar için uygun bir bölüm. Derin değil. Şu çemberin içinde iple çekilen çemberin içinde kaldığı sürece sorun yok. Derinlik yok. Şöyle bir manzarayı çekersek etrafa. Deniz 10 numara temiz. Ben bu temizlikte bir Bodrum'da görmüştüm. Bir de burada görüyorum. Burası gerçekten çok güzel bir yer. Dediğim gibi ücretsiz olması çok güzel. Aslında biz sahil kamp diye bir yere gidecektik. Daha önce oraya gitmiştim. Ama şöyle bir durum var. Oraya ben daha önce gittiğimde 250 TL vermiştim. İki tane şimdi yanında çocuk da götüreceğim için 500 TL diyorlar. <clears throat> Yani bir gece içinde 500 TL çok para. Hiç gerek yok dedik. Ücretsiz yer aradım. Sonra burayı buldum. Bunun gibi Şile'de birkaç tane daha yer var. İnternette yazarsanız eğer. Ama yorumlar okudum. En uygunu bura, yani gelmesi gereken en uygun bura gibi göründü. Ondan dolayı buraya geldim. <clears throat> Buraya <clears throat> yiyeceğinizle, içeceğinizle, özellikle gece soğuk olacağı için battaniyenizle, çadırınızla gelirseniz mükemmel bir hafta sonu geçirirsiniz. <clears throat> Hatta cuma akşamından çıkıp gelirseniz 2 gün 10 numara eğlenirsiniz. Çok daha güzel olur. İstanbul'un stresinden uzaklaşırsınız. Dediğimiz gibi yukarıda bakın orman var. Tuvalet ihtiyacınız orada gidebilirsiniz. Ayrıca odun da var yukarıda. Hatta çok ileri giderseniz kesilmiş odunlar da var ileride. Onları da kullanabilirsiniz. Suyun temizliğine, berraklığına bakar mısınız? Dibi nasıl görünüyor? Şeffaf olduğu gibi yani kum tanecikleri bile görünüyor.
İşte insan olarak değerlerimize kendimiz sahip çıkabilsek bu güzellikler yok olmayacak. Bu arada bu kayalara çıkmak yasak. Jandarma burada hep duruyor. Kayalara yaklaşan oldu mu hemen şey yapıyor, uyarıyor. Mangal yapmak da yasak burada. Ama dediğim gibi ileride yapabiliyorsunuz. Normalde girişte çadır kurmak yasak diyor ama her taraf çadır dolu. Görmüş olduğunuz gibi mangal yakılabiliyor. Selamünaleyküm lan. Gördüğünüz gibi hareket edemiyorum. Oh. Ayaklarımı kapatsana bak. Bak, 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 bak. Hadi oğlum kapat. Hadi kapat. Az önceki gibi ağzıma doldurma. Doldur oraya. Bak ayaklarım, bak parmaklarım orada kaldı. Kapat lan. Aç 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 aç. Aç. Al. Evet. Burası ücretsiz dediysek her şey de ücretsiz değil. Belki inanamayacaksınız ama tuvalet, duş 5 lira. Yani sadece ikisi bir arada değil. Tek tek. Yani burada tuvalete gitmemeniz gerekiyor. Gideceğiniz güne kadar tutmanız gerekiyor ya da denize salmanız gerekiyor. Çünkü tuvalet 5 lira kişi başı. Yanlış duymadınız. Çok ilginç. Tuvaletin 5 olması. Yani <laughs> lüks yerlerde bile tuvalet ya ücretsiz oluyor ya olsa olsa da 1 lira 2 lira oluyor. Böyle bir yerde tuvaletin 5 lira olması, neyse diyecek bir şey yok tabii ki. Bunlar da ticaret. Dediğim gibi ya denize salacaksınız ya da hemen üst tarafta orman var. Ormana, doğaya kendinizi bırakacaksınız. Buraya bir 7-8 kişilik aile geldiğinizi düşünün. Günde herhalde bir 250 lira tuvalet parası verirsiniz. Ya da şöyle bir mantıklı bir şey de olabilir. Bir tane çadır getirin. Çadırın birinde alt yırtık delik olsun. Oraya kazın. Tuvalet yapın günlük. Hiç olmazsa çadıra vereceğiniz para 30 lira.
Maşallah burada kayalık dolu. Karşıdaki kayalıklara bakar mısınız? Doğa harikası resmen. Burası da şezlong bölümü. Dediğim gibi ücretler bir şezlong bir şemsiye sanırsam 25 TL demişti ikisi beraber. Bu arada burada mangal yapmak maalesef yasakmış. Biz eti budu getirdik ama bir şekilde yapmamız lazım yoksa bozulacak. Sözde gerçi çadır kurmak da yasak diyorlar. Ama herkes çadır kurmuş. Yani sıkıntı yok. Bu arada bir şey dikkatimi çekti. Girişte ki tabelada giriş ücretini ödeyeceksiniz. Çalışanına ödeyeceksiniz yazıyor ama bir şeyin üzeri kapatılmış. Sanki belediye çalışanına ödeyeceksiniz diye bir şey yazıyor. Ama üzeri kapatılmış. O dikkatimi çekti. Neyse. Kimsenin ekmeğini tabii şu çomak sokmak gibi niyetimiz yok. Ama sanki yasal değil gibi. Bu arada fiş de verilmiyor burada. Yani ödeme yaptığınıza dair fiş verilmiyor. 40 TL para alınıyor. Bu arada soyunma kabini de 5 liraymış. Ve tuvalet 5 lira, duş 5 lira maşallah. Hem de var ya o kadar hijyenik bir temizlik var ki içeride. Süper. En güzeli gelmeden önce araştırmaktı. Mangal yasak mı değil mi diye ama araştırmadık. Bakalım. Uygun bir yer bulacağız artık. Evet. Aha yakaladım. Bak burada mangal yapıyorlar. Demek ki yapılıyormuş.
Evet. Hemen sahilin yukarısında müsait bir yer bulduk. İnşallah burada sorun çıkmazsa burada nasipleneceğiz. Rızkımızı alacağız. 3. Akşama sahilde ateş yakacağız. Ormandan topladık. Bakalım. Gece çok eğleneceğiz. Şu an saat 8. Hava neredeyse karardı. Güneş battı. Ay bile çıkıyor. Hilal var gerçi. Muazzam bir hava var. Ha, bu arada şunu da belirteyim. Otopark burası ücretsiz ama aracınızla buraya gelirseniz 45 TL demiştim. 40 TL demiştim. Aracımız az önce buradaydı. Hemen çadırımızın üstüne buraya koyduk. Az önce görevliler geldi. Dedi ki eğer aracınız burada kalacaksa 90 TL daha ücret vereceksiniz dedi. Şu akşam 8'e kadarmış o verdiğimiz para. Bilginiz olsun. 90 TL verdi mi bir sonraki gün akşam 8'e kadar aracınız bedava burada kalabiliyormuş. Biz de tabii ki vermek istemedik. Hemen ilerideki çıkışın dışarıda müsait bir yer bulduk, oraya bıraktık. Çünkü hiç gerek yok. Arabayla kucaklaşıp yatacak halimiz yok. 90 TL ücret vereceğiz ki yani gerçekten çok büyük bir vurgun yani. Yani çok abartı. Dünyanın en pahalı tuvaleti burada. 5 lira. Ve böyle bir otopark parası yok. Dünyanın herhalde en pahalı otopark parası da burada herhalde. 40 TL sabahtan akşama kadar. Sonra ertesi gün akşama kadar da 90 TL. Yani burada 45 TL gelmiş oluyor. Sabahtan akşama kadar, akşamdan sabaha kadar, sonra akşamdan sabaha kadar 45 TL gelmiş oluyor. Yani girdi çıktı yapmak daha mantıklı geliyor herhalde. Ama yani bilmiyorum da dünyanın herhalde hiçbir yerinde böyle bir uygulama yoktur. Ve fiş, fatura hiçbir şey kesilmiyor. Evet, ateş yakmaya başladılar. Biz de odunumuzu topladık. Gece ateş yakacağız. Çünkü gece eminim çok soğuk olacaktır.
Ne yapıyorsun babacığım?
Mantı yapıyorum, mantı.
Mantı mı? Bu mantıya benzemiyor ki.
Ana! Kim koydu lan bunları? Patlıcanmış lan bunlar. Beni kim kandırdı lan?
Allah Allah.
Patlıcan közleme yapıyorlarmış ya.
Bakayım.
Benim mantı diye aldattılar bir de ya. Verin lan param geri. Ama bak orada şey pişiyor. Cappuccino.
Cappuccino değil, çay.
Nereden bildin kız?
Çünkü bu çay yapmak için cappuccino nasıl yapılır bunun içine? Cappuccino. Hı?
Bilmem. Nasıl yapılır? Anlat bakalım.
Düşünüyorum.
O da kahve türü. O da kahveden yapılıyor.
Biberleri de atalım şimdi. Evet.
Kırmızı biber közlemesini de severim.
Evet.
Çok güzel oluyor.
Peki onlar seni seviyor mu?
Ey. Cıbı cıbı.
Bence kırmızı biber seni sevmiyor.
Beni çok seviyor, seni sevmiyor.
Kırmızı biber bayağı beyazlaşmış ya.
Kırmızı biber bu değil, soğan.
Bak gene kandırdılar beni ya.
Biraz çeksem ya şunu.
Efsane efsane. Evet. Merhaba.
Patlıcanlı.
Hey. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun burada? Adam yapıyorsun. Adam ismi var mı?
Ada, ada, adam değil, ada. Ada. Hani böyle denizin ortasında ada olur ya.
Ben denize bakmaya gidiyorum dalgalara.
O da bu. Bekle. Ben de geleceğim. Başladı.
Tamam gel.
Oh. Deniz sesi geliyor. Oo, tuzlu deniz sesi geliyor. Vallahi da billahi geliyor.
Ya ses anladın da tuzlu olduğunu nasıl anladın?
Çünkü daha önceden girmiştim.
Wow.
Denize girmiştim. Telefon denize mi kaçacak?
Bak bak dalganın gelişine bak. Dalganın gelişine bak bak.
Oo. Gideyim mi oraya?
Hayır. Hayır.
Bu kadar yükselir mi diyorsun?
Evet.
Oo. Ey. Buraya girip böyle ellerime bak. Oo.
Hayırlı akşamlar sevgili dostlar. Şile kampımız son hızıyla devam ediyor. 10 numara 5 yıldız yer burası. Akçakoca. Akçaseki miydi? Akçaseki.
Kese.
Garip bir isim var. Kamp alanı burası. Giriş ücretsiz. Dalganın sesini duyuyorsunuz. Her şeye de bedel. Var mı şey isteyen? Tek tek kanı. Bu arada buranın bir özelliği var. Dünyanın en pahalı tuvaleti burada. 5 lira. İsterseniz abdest alın, isterseniz tuvalete girin. 5 TL. Dünyanın en pahalı tuvaleti. Dalganın sesini duyuyor musunuz? 10 numara 5 yıldız.
Dizlerim titrer sen görününce, hani o gelişin var ya, aklımdan çıkmaz bütün ömrümce o çapkın
Var ya. Bir ilkbahar yağmuruydu sanki, ardından güneş doğar ya. Yaktı bir ateş gibi inan ki okur dudakların var ya. Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi.
Havai fişek. Yok yok, bu havai fişek değil şey bu. Dilek balonu.
Jet planes in the night sky with you.
Uygun bir yer, elverişli bir yer. Yalnız
Getting high in the sunrise with you.
çıkmak yasak.
Getting through all the bad times with you.
Suyun temizliğine bakar mısınız? 10 numara 5 yıldız.
I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you.
Biz buraya kamp kurmaya geldik.
I miss you, I miss you, I miss you all the time.
Kamp kurabilirsiniz. Zaten birçoğu insan çadırıyla gelmiş.
I wish that, I wish that, I wish that
Görmüş olduğunuz gibi. Çadırla gelip bir gece burada geçirmek 10 numara olur.
I miss you.
Bayram işte bu arada.